Selam arkadaşlar. Bugün kabir ziyaretine geldik. Birkaç gün önce bir zatın ismini işitmiştik. Birlikte merak ettik yani bu zat kimdir, nasıl tanınır çevresi tarafından diye. Google amcadan araştırmaya başladık. Araştırmalarımızın sonucunda çok güzel bir söz okuduk onun kendisiyle ilgili. Bu sözü okuduktan sonra da kabrini araştırdık. Bir baktık ki çok yakınlarımızdaymış. Şimdi o sözden bahsedeceğiz. Söz neydi?
Bu Allah dostları hocaları tarafından denilmiş ki bu zamanda tüm ilimler yok olsa, kaybolsa bu zat tek başına bu ilimleri tekrardan yazabilecek ilme sahip demişler.
Aynen. Ve bu da gerçekten çok ciddi bir kelam. Yani böyle hafife alınacak bir şey değil yani. Biz böyle hafızlar hakkında Kur'an'la ilgili böyle şeyler söylendiğini biliyorduk. Ama komple ilimden bahsediyor burada. Bu yüzden de bize merak uyandı. Araştırdık ve kabristanı bulduk. Kabristan yeri neresi? Şu anda neredeyiz?
Şu anda Dilovası Tepecik Köyü'nde aile kabristanında bulunuyoruz.
Aynen. Geldik arkadaşlar, duamızı edeceğiz. İnşallah seyircilerimiz için de edeceğiz. Fakat bu kabristanda bulunan zatın ismini bilenler yoruma atsın arkadaşlar. Daha fazla bilgisi olanlar varsa bu zata dair onu da yorumlara ekleyebilirsiniz. Biz de sizden öğrenmiş olalım. Arkadaşlar sizler için duamızı da ettik. Biz de sizlerden dua bekliyoruz inşallah. Like atmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.